Sefer ve Zülfikar. Çok üzgünler baba.
Zaten öyle olmaları lazım.
Affetmeyecek misiniz?
Rahmetli annem halıları nasıl temizlerdi bilir misin?
Nasıl?
Asardı yüksek bir yere, başlardı vurmaya. Saatlerce vura vura alırdı tozunu.
Anladım. İyi geceler baba.
Sana da.
Babacığım. Günaydın.
Günaydın kızım.
Erken kalkmışsınız, bir şey de yememişsiniz. Size kahvaltı hazırladım.
Sağ ol kızım, bırak oraya.
Ama yiyin de ilaçlarınızı vereceğim şimdi.
Ya bir de ilaç çıktı başımıza.
Ay baba onları aksatmayın lütfen. Ayşegül canımıza okur vallahi.
Tamam, tamam.
Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin.
Sağ ol kızım.
Nasıl babam, iyi mi?
Vallahi keyfi yerinde gibi. Aslında şimdi tam sırası.
Neyin tam sırası?
Sadrettin, farkında değil misin? İyice kopuyorsunuz babamla.
Ne yapayım Songül, olan oldu artık.
Saçmalama ya. Adamı görmüyor musun sen? Poyraz aşağı, Poyraz yukarı. Ya yanından bir dakika olsun ayırmıyor. Sen meydanı boş mu bırakacaksın?
Ne yaparsa yapsın umurumda bile değil artık.
Yok olmaz öyle şey. Git özür dile Sadrettin. Bük boynunu. Özür dilerim babacığım, ben hata ettim de.
Dileyince ne olacak, affedecek mi sanıyorsun?
Senin baban çok merhametli bir insan. Bak yarın bir gün bir torun veririz kucağına. O zaman baş tacı eder seni.
Kızım şimdi ben gidip adama ne diyeceğim? Kapısından içeri sokmaz beni.
Ya ben biliyorum senin ne demen gerektiğini.
Baba müsait misin?
Buyur gel.
Baba ben biraz konuşmak istiyorum.
Geç otur.
Bana ne desen haklısın. Sana anlatmam gerekirdi, söylemem gerekirdi her şeyi. Ama söyleyemedim işte. Kızarsın diye korktum, söyleyemedim. Buraya da kendim için gelmedim aslında. Beni istersen affetme. Ama Sefer'le Zülfikar'ın bir kabahati yok. Onlar kendilerini benim için ateşe attılar baba. Ben zorladım, tehdit ettim. Onlar da mecbur kaldılar. Yani bana istediğin cezayı kesebilirsin baba. Hani istersen çıkıp gidip kendime başka bir ev tutayım ama... Sefer'le Zülfikar'ın senden başka kimsesi yok. Affet onları ne olur.
Bitti mi?
Bu arada kulaksıza bir şey anlatmadığın için çok sağ ol.
Oğlum oğlunu öldürmüş demek o kadar kolay değil.
Haklısın baba.
Göreceksin. Affedecek hepimizi.
Bana pek öyle gelmedi.
Sen güven bana. O çok merhametli.
Göreceğiz bakalım. Ben çıkıyorum, birkaç saat sonra gelirim. Tamam.
Hı hı.